Bana
Ormandan geldim Sinan abi, ormandan.
Dur bir dakika. Dur bir dinleyelim.
Zafer abiye buradan saygılar, selamlar.
Odun kestim geldim.
Ertemciğim penaltı iptali doğru diye dün yazmış. Ee, saygılar sunuyorum Zafer abiye buradan. Ee, bugün de yetmişli yıllarda Nottingham Forest rakipleri dört maç iki bir kendi kalelerine attılar. Nasıl Zafer abim dedim, ben anlamadım orada.
Abi Zafer abi futbol yorumcusu mu?
Yok, bizim Zafer abi var yani.
Kim bu Zafer abi?
Zafer Şener.
yüz kırk üç Zafer.
Oğlum!
Zafer.
Doğru.
Ya söylettiniz artık. Söylettiniz artık.
Abi Rasim, Rasim abi.
Hocam ağır tahrik ettiler kabul et.
Sinan yaptı.
Sinan Engin suçlu göster.
Sinan yaptı. Sinan yaptı.
Göster.
Sinan, sen çanak
Sinan yaptı.
Göster.
tuttun. Beyler.
Bak ey Zafer Şener. Gültepe çocuğudur, canımdır Sinan'ım diyordun. Beni
O yaptı.
Bir dakika, ben ne ettim ben?
tahrik etti ve ne demek zorunda kaldık? yüz kırk üç Zafer.
Zafer Bey eski futbolcu mu?
yüz kırk üç Zafer.
Deme abicim ya. Ya abi yapma bak adamcağız.
Oğlum ben Zafer abi kim yani?
Zafer abicim.
Eski futbolcu mu diyorsun?
Zafer abicim.
Ya Zafer Şener deyince sen kim olduğunu
Zafer Bey, Zafer Bey.
Bana.
bilmiyor musun?
Ben de bir
Zafer abicim.
Biliyordun,
Hocam bir şey söyleyeceğim.
şey yıllar sonra
Hocam size.
biliyordun.
itiraf edeceğim.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Beni de küçükken annem götürmüştü. yüz elli iki de bende var, merak etme.
yüz elli iki. yüz elli iki Ahmet. yüz elli iki Ahmet.
yüz elli abi. yüz elli abi.
Bana bundan sonra, hayır bana yüz elli iki,
yüz elli abi.
yüz elli Ahmet.
hayır yüz elli iki. Allah Allah selamet versin. An anacığım hala
yüz elli.
Hocam, hocam.
hayatta. Anam beni tutmuştu. Küçücüktüm, yedi yaşında hiperaktiftim. Zeki diyorlardı.
yüz elli Ahmet.
Dinle.
İki, iki küsur doğru.
Bir yaptı, böyle yaptı. Hanımefendi dedi çocuk, çocuk dedi tuhaf.
Niye?
Çocuk ben.
Müzik verin.
Uyanık Ahmet.
Bir de dedem vardı benim. Dedem böyle dev gibi bir şey. Dedem geldi. Dede dedim ben anormalmişim. Ne oldu oğlum Ahmet dedi. Dede dedim.
Kedi Ahmet Çelik dedesini göstersen dev gibi adam.
Benim dedem var.
Ahmet Çakar'ın dedesini gösterseniz.
He.
Ahmet Çelik dedesini göster.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında.
Allah rahmet eylesin.
He.
Gösterme, gösterme oğlum.
Mekanı cennet olsun.
Bir dakika.
Ölmüş insanları gösterme.
Annem götür, itiraf ediyorum.
Aa çok tatlı adamcağız.
Zafer Bey, sizde yüz, Zafer Bey, sizde yüz kırk üç varsa bende de yüz elli iki var.
Çok sempatik.
Rahat ol. Rahat ol.
O zaman Sinan Engin'de iki yüz elli iki var.
Hocam. Hocam çok ayıp.
O kadar şey olur.
Hop bir dakika. Hocam bir dakika hocam.
iki yüz elli
Ha, I Q.
Hayır oğlum Einstein bile.
Ben I, pardon.
Bir dakika Einstein bile kaç hocam?
I, hayır. I Q diyorum.
Hayır Einstein bile kaç?
I Q.
I Q lan.
Ya siz bana ne söz verdiniz ya?
Ben, ben yüz elli iki.
Ya siz bana ne söz verdiniz? Hani I Q konuşmayacaktık biz?
iki yüz elli Sinan.
Hani I Q konuşmayacaktık?
Ya gerçek bu.
Hani bu programda yüz kırk üç bir daha söylenmeyecekti?
Dedem aldı beni. Ah benim yüz elli iki oğlum dedi.
Ahmet hocam hani bu programda bir daha yüz kırk üç
iki yüz elli
Ben demedim, o dedi.
demeyecekti kimse?
Sinan.
Rasim bak söz verdik.
Ben yüz elli iki diyorum kendime.
Hocam deden.
Evet.
<laughs> Hocam.
İşte hocam bu dededen de yüz elli genetik gelir yani.
Bir dakika. Yıl kaç?
Rasim.
yüz elli.
Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz.
bin dokuz yüz altmış sekiz. Hocam yapmayın ayıp bak ben Zafer abiye mahcup oluyorum.
Rahmetli dedem. Yıl, yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Bak annem dinle dinle.
Ya niye okuyorsun?
Bak suratı görüyor musun? Bak nasıl bakıyorum.
Rahmetli de çok parlakmış he.
Hocam tam ekran versenize. Tam ekran.
Şimdi anam, burası Florya.
Hocam o kim? Nasıl
Florya'daki o şeyler. Sahil yeri.
Ahmet
Menekşe. Bana Menekşe demiştin hocam.
Menekşe işte.
Hocam bana Menekşe.
Menekşe. Menekşe yani şey.
Ahmet
Kanarya.
Highlight, highlight.
High life, high life.
Ahmet Çakar'a bakın. Ahmet Çakar'ın psikolojik durumunun Ahmet Çakar'ın psikolojik durumunun sebebi budur.
Hocam, hocam burası dede. Hocam, hocam, hocam burası dede. Hocam burası dede. Böyle dede mi olur
Parlak.
Bu
hocam?
Çok parlak.
nasıl dedi?
Hocam, Hocam bu dede köpüklüyor seni, bir şey yapıyor hocam bak. Elinde ne var hocam?
Ertem.
Lif mi var?
Bu nasıl dede?
<laughs>
Nasıl dede?
Dedeyi söyleyeyim mi dede?
Hocam.
Nasıl
Bakın benim hep
Hocam.
dede?
ebeveynlerim böyle değişik insanlardır. Bu Florya Kanarya High Life e, plajında dedem beni almış.
Aynen plajı doğru.
Taktın sen de oraymış.
Annem annem beni getirmiş testten
Of. Oh.
Hocam sen kiloluymuşsun sen de he.
yüz elli iki çıkmış. Ben şu anda yüz elli ikiyim şu anda. yüz elli iki bakışı bu.
Hocam.
Hayır hayır hocam bu yüz elli iki değil. Dedem beni ne yapacak bu kişi?
Yalnız var ya rahmetli çok
Hocam.
Hocam.
parlakmış he, değil mi?
Hocam.
Tüy yok.
Dedem bir doksan dörttü.
bir
doksan beş.
Tüy yok.
doksan dört mü?
Hocam bir doksan dört değil bu.
Bu bir doksan dörtten daha fazla.
Hayır abi bir doksan dört ama kısalmış hali.
Bu iki on dört.
<laughs>
Ya da bu iki on dört.
Hocam senin küçüklüğün çok şirinmiş ama ya.
E çok şirin bir çocukmuşum.
Yok.
Şirin vallahi şirin.
Yok.
Normal.
Hocam.
Hafif etli böyle görüyor musun?
Evet
Hafif
Hocam burası
evet.
etli.
Florya mı gerçekten? Şak hocam Allah
High Life plajı
bin
rahmet eylesin.
Sen
dokuz yüz
diyorum ya.
bilmezsin.
altmış sekiz
Menekşe.
Menekşe Highlife plajı vardı.
Türkiye'si.
Sen
Ertem.
bin dokuz yüz altmış sekiz.
bilmezsin, yaşın yetmez.
bin dokuz yüz altmış sekiz Türkiye'si.
Highlife plajını ben bilirim.
Ha.
Ahmet Çakar bilir. Menekşe'de Highlife
Yıl bin,
Yani
plajı vardı.
O zaman Sinan abim dört yaşında. bin dokuz yüz altmış sekiz.
evet. Evet. Ben altı yaşındayım.
bin dokuz yüz altmış sekiz.
Sen altı, Apo abim sekiz, Ertem'le ben yok.
Ben sekiz yaşındayım.
Çağdaş diyor ki doğru söylüyor hocam diyor.
Helal olsun Çağdaş'a.
Çağdaş bravo.
Çağdaş'a bravo.
Çağdaş Atan.
Çağdaş Atan değil ya.
Ben
Çağdaş Atan.
Çağdaş Güler.
onu Çağdaş Atan yaptım bundan sonra.
Çağdaş Güler.
Çağdaş Atan yaptım.
Çağdaş Güler evet.
Ya işte onun için yani bu şeylere fazla takılmayalım. Önemli değil yani.
Bir dakika. Zafer Şener'den mesaj var. Ben de yeniden baktırdım. yüz altmış çıktı.
Yok öyle bir şey yok. Saçmalama, adam bana yazdı.
yüz altmış Zafer, yüz altmış.
Bu arada
Yani Ahmet Çakar'dan daha zekiyim diyor.
Bunun var ya bütün sorumlusu sensin biliyorsun. Hepsi
Hayır
ee, Zafer abicim
Sinan'ın, senin
Sinan, hayır Sinan.
bir şey söyleyeceğim.
kafandan çıktı. Senin Sinan.
Hayır hayır.
yüz altmış Zafer,
Sinan.
Zafer abicim.
Sinan, Sinan'ın yüzünden oldu.
yüz altmış Zafer, yüz altmış Zafer,
Hocam bak Zafer abi sana ne güzel.
Ben kötü bir şey demedim ki Zafer Bey'e.
yüz altmış.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Senden rica ediyorum. Allah aşkına rakamlarla uğraşma.
Ertem.
Sayıları bırak, rakamları bırak.
Ya Sinan abi tahrik et.
Zafer abiye burada... Niye oğlum Sinan abi mi diyor sana sanki konuş diye?
Bu Zafer Şener kim?
Ama sen şimdi yok Sinan şimdi haklı.
Değil mi? Apo haklı.
Sinan evet Rasim haklı. Sinan Zafer Şener deyince Zafer Şener'in kim olduğunu biliyor.
Biliyor, bile bile.
Zafer Şener demedi.
Özellikle soruyor hangi Zafer, hangi
Zafer Şener
Zafer Şener kim?
Zafer diye.
demedi.
Boş ver Sinan, yemezler bunu.
Zafer Bey, Zafer Bey eski futbolcu.
Şu adamı tahrik ettin sen.
Bir dakika, Zafer Şener demedi.
Zafer Bey eski futbolcu mu dedi?
yüz altmış
Zafer
Zafer Şener dedi o.
Zafer,
eski futbolcu.
Zafer Şener dedi sen
Çakar da zeki. yüz altmış Zafer.
Zafer Şener demedi, sor.
dedi vallahi dedi Zafer Şener dedi.
Demedi ya.
Vay, dedi abi.
Demedi.
Sen Rasim'e oradan gazı verdin.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi.
Yapma.
Hocam.
Hadi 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 hadi.
Bu gece de bitti be. Bu gece de bir gece daha bitti yine sensiz.
Hocam bitmedi bir dakika bir dakika ayıp hocam. Hocam bir dakika. Bitmedi.
Bu gece de yeni bir bilgi edindik he.
Önemli bir şey var. Ee, Zafer abinin bu sözünü tamamlamak zorundayım.
I Q çok yüksek değil mi? yüz elli iki çok değil mi ya?
Heh, önemli.
Ee, diyor ki yetmişli yıllarda Nottingham Forest rakipleri dört maç iki bir kendi kale kendi kalelerine attılar. Ben nasıl Zafer abim diyorum anlamadım.
Futbol tarih, futbol tarihçisi.
Efendim.
Futbol tarihçisi Zafer Şener.
Ben nasıl anlamadım diyorum. Gerçekten anlamadım. Hani kısaltarak yazmış.
Ya kardeşim Ahmet Hoca dedi ya dünyada başka bir kulüp var mı dedi. iki bir öne geçtiği her gol ikinci gol rakip tarafından atılsa.
Ama dokuz maçta, dokuz maçta,
Nottingham Nottingham Forest.
Diyor ki sonra ben nasıl Zafer abi anlamadım deyince Ahmet Hoca yok dedi ya ben de var diyorum.
dokuz maçta.
Evet yani öyle takım var mıdır diyor diyor.
İkisinin ismi Alan Clark ve Charlie, Charlie Cork.
George mu Cork mu?
O zaman onlarda da mistik var.
Mistik mistik mistik.
Demek ki Nottingham Forest'te de bir şeylik var.
<laughs> Evet.
yüz kırk üç
Olabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Zafer Baba.
yüz elli iki I Q çok değil mi ya Ahmet Hoca?
Çok. Ama fazlasını idare veriyoruz sağa sola.
Öyle bir I Q, öyle bir I Q tarihte görür.
Alamıyorlar ki.
yüz elli iki evet.
Tabii.
yüz altmış, Zafer de yüz
yüz elli iki I Q çok ya.
Oh.
altmışmış.
Hocam.
Er, Ertem senin kaç? Valla biz ölç, ben ölçtürmedim.
Yo benim benim ben ölçtürmedim.
Sen ölç, ben de ölçtürmedim I Q'mu. Kaçtır? Biz seninle ikimiz geri zekalı çıkabiliriz ha.
Sinan abi ölçü.
Ben muhtemelen öyle olabilirim.
Aa ben valla.
Sinan abininki ölçülemiyor.
He? Fazla mı zekalı?
Özel ölçülemiyor. Ölçülemiyor.
Hadi iyi akşamlar, kapat, yarın gelin
Ölçülemiyor.
Hadi bakalım. Ya, yarın var.
futbolda kal.
Sevgili seyirciler.
Yarın, yarın,
Kapat burada bu
Ölçülmez
yarın Ümraniye.
Oğlum
Sinan. Ölçülmez Sinan.
Hocam bu arada e, Rasim senin dedeni getiriyorlar ekrana şimdi.
Ölçülmez Sinan.
Hadi kapat.
Benim dedem mi?
Rasim, Rasim'in dedesi.
Ha, biliyor, dedende bir sıkıntı vardı.
Benim dedem nereden çıktı?
Rasim'in
Yapmayın, o incinir
Dedem.
yok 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 ya geliyor.
ama ya Rasim.
Beni rencide etmeyin. Bu ne?
Rasim'in dedesi ekranda.
Hadi bakalım, bismillah, hadi bakalım, hadi. Hadi.
Evet sevgili
Haydi Ertem.
Dur bir
Hayırlı akşamlar olsun.
nereye hocam?
dakika hocam, oturun gidelim ya.
Hani söz vermiştin?
Ha hayır, tam zamanında bırakmak faydası olur diye düşünüyorum. Ay, ben kalırım sabaha kadar.
Tam zamanı bırak. Hocam ağzı.
Hocam sabah kadar oturur musun?
Dediğim gibi.
Doğru söyle hocam.
Her kim ki, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Şaka. Hocam.
Her kim ki bu gece sabaha kadar burada oturup program yapmazsa o merttir kendi adına.
Vallahi mı?
Sabaha kadar. Bak
Gel hocam gel. Hocam onlar üçlü, biz gel biz de ikili. Hocam gel. Onlar üçlü gel biz de hocam.
Kapat.
Hocam biz, bizi de çek. Bizi de çek.
Güle güle bana.
Oğlum bizi de çek. Bizi de.
Allah kahretmesin.
Hadi Sinan.
Hocam kapatın programı.
Hadi.
Hadi bay bay, bay bay, bay
Kapatın programı, bir şey oluyor.
Hocam yine üçe,
bay.
Vallahi kapatın programı.
yine üçe ikiyiz gördün değil
Fark
Programı
mi?
etme, her zaman
kapatın.
Hep e,
öyledir.
Vallahi programı kapatın.
üçe ikiyiz. Üçe,
Bay bay.
Kapatın
Hadi,
üçe ikiyiz.
programı.
hadi bismillah, hadi, hadi.
Kapatın programı.
Dur oğlum.